Yine ne halt ediyor bunlar? Afiyet olsun gençler. Gençler, kapalı yerlerde sigara içmek yasak, bilmiyor musunuz?
Abi yemeğin üstüne iyi gidiyor be.
Yasak güzelim, yasak. Kapalı yerlerde sigara içmek yasak.
Abi dışarısı soğuk.
Delikanlı, anlamıyor musun? Devlet bir yasak koymuş. Hepimiz ona uymakla mükellefiz.
Devletin bekçisi misin? Sana ne? Ağzımızın tadını kaçırma. Ulan ne adama çattık ya. Ne oluyor lan?
Kurallar uyulsun diye vardır. Burada sigara içilmez deniyorsa içilmeyecek. Değil mi aslanım? Hı? Açın oğlum camı. Havalansın içerisi.
Ne oldu?
Hiç.
Nasıl hiç? Üstünü değiştirmişsin.
Belirli saatlerde mi elbise değiştiriliyor Hikmet?
Evet.
Ya bir şey yok diyorum işte, üsteleyip durma. Leyla sen nöbetçi misin?
Ne oldu?
Bir arkadaşımı Ünsal sorguya almış.
Ona ne oluyor ki? Polis mi bu adam?
Şerefsiz işte. Bir bakalım mı? Bir şey yapmasın.
Nerede olduklarını biliyor musun?
Baba Memduh'u aradım, geliyor. O biliyordur.
Sen kavga mı ettin?
Yo.
Bir şey yapmış da saklıyor.
Ellerine baksana.
Aa, lastik patladı, onu değiştirdim.
O kapıya gelen adamlar mı bir şey yaptı yoksa?
Anne biri bir şey yapsa burada ne işim var?
Gitmeyin siz de insanın üstüne üstüne. Gel evladım. Memduh gelene kadar biraz soluklan sen de. Yoksa bunlar bırakmayacaklar seni.
Sağ olun haber verdiğiniz için. Ben gereğini yaparım. Lale Zara'yı ara. Tamam. Yaşar'la Hınsolar'ın ne sıkıntısı olabilir?
Buyur başkanım.
Lale, senin bu Almanlar canımı sıkıyor.
Nereden benim Almanlarım oluyormuş?
Canım espri de mi yapamayacağız? Sen anlaşılan metropolde burjuvalar gibi ruhsuz bir varlığa dönüşmüşsün.
Benimle bunları konuşmak için mi aradın?
Önderlik için çalışan bir arkadaşı Almanlar almışlar. Arkadaşımıza bir zarar vermeden git ellerinden al.
Hangi arkadaşı kim niye almış?
Gunter isimli senin iyi tanıdığın ajan, Yaşar isimli arkadaşımızı mekanından kaldırmış. Yaşar arkadaş örgütün önemli gelir kaynaklarından birini yönetiyor.
Benim niye haberim yok?
Çünkü seninle alakası yok. Mal metropolden transit geçiyor.
Yaşar Almanlara ne yanlış yapmış ki onu almışlar.
Yanlış manlış yok. Yapılan tek yanlış Yaşar'ın alınması. Bırakılmazsa da Almanya'ya karşı eylem kararı alacağım. Git bunu ona böyle söyle.
Bunu senin için niye yapayım Şahmaran?
Benim için değil, önderlik için yapacaksın. Ama bir karşılık bekliyorsan karşılığını da alacaksın.
Yaşar arkadaşın tutulduğu yer belli mi?
Anne gidiyor muyuz?
Yok oğlum, işim var biraz.
Ne işi bu saatte?
Birinin yanına gideceğim. Fırat, bak, Almanya'da işler karışmış. Toz işinden ötürü birilerinin canı yanacak. Bu işlerden uzak duracaksın değil mi?
Sen de örgüt işlerinden uzak dur ana. O daha tehlikeli.
Fırat,
Ana, ortalık karışmışken biz daha çok kazanırız. Bize kimse bir şey yapamaz.
yapmayacaksın dediysem yapmayacaksın.
Tamam dediysem tamam.
Tarif mi edeyim yeri, ben mi götüreyim?
Sen tarif et, biz gideriz.
Ben size sordum bir şey oldu mu diye. Bana yok dediniz.
Ne diyelim savcı hanım?
Ne demek ne diyelim canım? Bu ülkede hukuk diye bir şey var.
Var. Var olmasına var da hukukun da nüfuz edemediği yerler var. Olmasa biz bunları mı konuşurduk?
Leyla, Memduh babayı değil Ünsal'ı sorguya alacaksın.
Çok ayıp ettiniz. Beni aptal yerine koydunuz. Adam karşıma gelmiş sırıtıyor. Bir de diyor ki, inanmıyorsan çağır adamları, onlara sor. Desenize yaptı. Ben de onun yüzüne tüküreyim.
Leyla, adam işkencede, sen bize işkence yapıyorsun. Hadi sene.
Ben kendim giderim.
Sen bensiz bir yere gidemezsin.
Senin ne işin var? Memduh Bey gelecek. Bana yeri gösterecek. Ben de gerekeni yapacağım.
Benim gitmediğim yere Memduh baba gitmez.
Polat, saçmalama. Beni rezil mi edeceksin?
Leyla, insanlar işkence görürken biz bunu mu konuşacağız? Hadi. Hadi baba Memduh.
Devam edecek. Ligin zirvesinden kopmak istemeyen Bursaspor, derbinin galibi Beşiktaş'a konuk oluyor. Zirveyi yakından takip eden Fenerbahçe ise Kardemir Demirçelik Karabükspor'la Şükrü Saracoğlu stadında mücadele edecek. Ayrıca Medical Park Antalyaspor, İstanbul Büyükşehir Belediyespor ve Konyaspor Gençler Birliği maçlarının geri
Çattık. Tamam tamam geliyorum.
Uyumadın mı daha?
Bırakmadın ki bir uyuyayım.
Telefonlarımı açmama alışkanlığın ne olacak senin?
Senin bu baskın yapma alışkanlığın ne olacak?
Ben seni merak ediyorum.
Anam mısın babam mısın? Niye merak ediyorsun?
Ben Polat Alemdar'la konuşacağım.
Sen neyine güveniyorsun da beni tehdit ediyorsun?
İçki kokuyorsun. Bırak beni. Canım acıyor.